Beyefendi ne yaptınız? Ters yöne girdiniz, adamı ezdiniz.
Bağırmayın, bir kazadır oldu işte, olabilir. Münferiden normaldir.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz? Eğer adam ölürse en az 2 yıl yersiniz. Kemal! Çabuk bir ambulans çağırın, yaralıyı hastaneye götürsünler.
Tamam amirim.
Güzel, siz onu hastaneye götürün, biz de izninizi rica edelim. İyi günler.
Hiçbir yere gidemezsiniz beyefendi. Tutanak tutacağım, sonra da benimle birlikte karakola geleceksiniz.
<laughs> Mahmut, görüyor musun? Türk polisinin hayal gücü ne kadar gelişmiş.
Haklısın Hayricim. Canım istersen önce bir plakaya bak.
Üstümde bir ağırlık var Neriman.
007. Kocam ölüyor. Üzülmeyin, şimdi ambulans geliyor hanımefendi. 007 James Bond musunuz?
Bir nevi şahsa münhasır James Bond'uz. Kraliçemizin hizmetindeyiz.
Ne olursanız olun beyefendi, benimle karakola kadar geleceksiniz.
Kızım istersen bir de plakanın rengine bak.